Evet sevgili gençler, merhabalar. Bugün birlikte yıl sonu değerlendirme sınavlarımızın üçüncüsünü çözeceğiz. Ee, bu üçüncü sınavdaki konumuz tamamen fonksiyon arkadaşlar. Fonksiyonun neredeyse her kazanımından soru koyduk. Hadi başlayalım. Yukarıda verilen fonksiyonlar için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. F bire bir G örten. Bakıyoruz F bire bir değil bakın. İki eleman aynı yere gitmiş. Bunu çizdik. H sabit. Sabit ne demekti? Bütün elemanlar tanım kümesindeki, değer kümesindeki tek bir elemana gidecekti. Gitmemiş. G bire bir. G'deki her bir tanım kümesindeki eleman değer kümesinde farklı bir elemana gitmiş birebir. T sabit, evet, çünkü bütün elemanlar diğer değer kümesindeki tek bir noktaya gitmiş, tek bir değere gitmiş. Cevap Ceyhan sevgili arkadaşlar. Evet, <clears throat> yukarıdaki şekilde görülen depo sabit miktarda su akıtan bir musluk ile doldurulmaktadır. Depodan suyun yüksekliği iki saatin sonunda on iki birim, beş saatin sonunda yirmi yedi birim olmaktadır. Buna göre bu depodaki suyun yüksekliğini t'ye bağlı veren fonksiyon hangisidir? Yani süre x'in yerine, pardon t'nin yerine iki yazdığınızda on iki, bakın iki yazdığınızda on iki, beş yazınca yirmi yedi olmalı. iki yazınca Adana şıkkı on iki oluyor dikkat ettiyseniz. Ama beş yazınca ne oluyor? beş kere üç on beş, altı daha yirmi bir oluyor. Demek ki Adana değil. iki yazınca kaç oluyor arkadaşlar? iki kere dört sekiz, dört daha on iki doğru. beş yazınca beş kere dört yirmi, yirmi dört oluyor. Doğru değil. Ceyhan şıkkı iki yazalım. beş kere iki on, iki daha on iki evet doğru. beş yazalım. beş kere beş yirmi beş, iki daha yirmi yedi. Hmm, demek ki sevgili arkadaşlar iki yazınca on iki, beş yazınca yirmi yedi oluyor. Fonksiyonumuzun zamana bağlı fonksiyon denklemi t'ye bağlı fonksiyon denklemi demek ki Ceyhan'mış sevgili gençler. Devam ediyoruz. Üçüncü sorudayız. Klasik bir toplama, sakın ha bu bileşke falan değil. Bildiğiniz toplama işareti. F iki ile H ikiyi toplayınca on beş yapıyor demektir bu. Hadi F ikiyi bulalım. F iki demek x gördüğünüz yere iki yaz demektir sevgili gençler. Biz de ikiyi yazdık. dört kere iki sekiz, sekiz eksi m geldi. H ikiyi bulalım. H fonksiyonunda x gördüğüm yere iki yazıyorum. üç kere iki artı beş, altı beş daha on bir. Bu ikisinin toplamı yani sekiz eksi m artı on bir, on beşmiş arkadaşlar. Önce on biri karşıya attım, dört kaldı. Eksi geçtiği için sekizden ne çıkarsa dört olur. dört çıkarsa.
Üçüncü sorumuzun cevabı Bursa. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Fx doğrusal fonksiyon. Fx doğrusal fonksiyonsa fx eşittir ax artı b yazacaktık. Hatırlıyor muyuz sevgili gençler? F'in tersini de bulalım. Hatırlayın, ax artı b'nin pratik yöntemi bu vardı. X eksi b bölü a'ydı. Hadi getirip yerine yazalım. Ax artı b eksi altı. altı ile b'yi şöyle biraz farklı çiziyorum ki karışmasın. X eksi b bölü a. İki fonksiyon eşitliği polinomlarda da vardı bu, hatırlarsanız. Şurayı şöyle yazalım. Ax eksi b eksi altı eşittir x bölü a eksi b bölü a. Şimdi x'in katsayısı a. X'in katsayısı bir bölü a'ya eşit. A kare bir, a'ya birdir ya da eksi birdir. Burada dursun. Sabit olan eksi b eksi altı eksi b bölü a'ya eşit. Arkadaşlar a'ya bir verirsek, şimdi bir bakın. A'ya bir verirsek ne olur? Mantıken. Hani şunlar karşılıklı tamamen gider. Değil mi? Bakın oraya kadar bir daha özetlemek istiyorum. Çok hızlı bir şekilde sevgili gençler. Bakın bir daha ne yaptığımı tane tane size tekrardan özetlemek istiyorum. Bakın fx'e ne dedim? Ne dedim? Doğrusal dediği için ax artı b dedim. Güzel. F'in tersine ne dedim arkadaşlar? X eksi b bölü a dedim. Değil mi? Devam. Fx yerine ne yazdım? Ax artı b eksi altı. F'in tersi yerine x eksi b bölü a. Ax artı b eksi altı. X bölü a eksi b bölü a. Bütün işlemleri tekrar yaptım ki çok daha dikkatli olalım. İşlem hatası olmasın. Sanki demin şurayı yanlış yazmıştık. Tam emin değilim ama. Şimdi x'in katsayısı a, x'in katsayısı bir bölü a'ya eşit. Yok, aynıymış. A kare bir, a'ya birdir ya da eksi birdir. Devam. B eksi altı eksi b bölü a'ya eşit. Şimdi a'ya bir verirsek ha, sıkıntı yok. Evet. Ama eksi bir verirsek b eksi altı eksi bir verirseniz burası b olur. Karşılıklı b'ler gider. Eksi altı sıfıra eşit olamaz. Demek ki a neymiş? birmiş. Eksi bir verince olmuyor. B eksi altı eşittir. B a'ya bir verirseniz eksi b olur. Eksi b'yi bu tarafa attınız. iki b eşittir altı. B ne geldi arkadaşlar? üç. Şimdi a'yı bir bulduk. B'yi üç bulduk. Fonksiyonumuz A x artı b idi. Yani bir x artı b. F biri bulalım. bir artı üçten dört cevap Edirne geldi arkadaşlar. Hem ters hem de fonksiyon eşitliği söz konusu. Aynı zamanda polinomlarda da vardı. Polinom eşitliği de vardı hatırlarsanız sevgili gençler. Geçtik diğer soruya. Çok klasik bir soru tarzıdır. G bileşke F'i vermiş. Eğer F'in tersini F'in olduğu yerden bileşkeye tabi tutarsak F ile F'in tersi birleşerek birimi verir. Birim fonksiyonda etkisiz eleman gibiydi. Fx eşittir x'te hatırlarsanız kendine götürüyordu. Yani G bileşke birim yine G'dir. Yani biz o zaman G bileşke F ile F'in tersini bileşkeye tabi tutacağız. Yani bize F'in tersi lazım. Fx'i özellikle şöyle yazıyorum. Eksi dört x ile artı beş x'i yer değiştiriyorum artı beşi. Bunun pratik yöntemi vardı ya. X eksi b bölü a hatırlayın. Deminki gibi x eksi beş bölü eksi dört. Şu eksiği içeriye yukarıya dağıtırsak beş eksi x bölü dört olur. Pekala. G bileşke F neydi arkadaşlar? X artı üçtü. F'in tersi ne arkadaşlar? beş eksi x bölü dört. Hadi götürelim. Bileşke ne demekti? İkinci fonksiyonu götür. Birinci fonksiyonda yerine yaz. Şunu götürüyorum. X gördüğüm yere yazıyorum. dört kere üç on iki. on yedi eksi x bölü dört bize neyi veriyor? Gx fonksiyonunu veriyor. Cevap Denizli. En klasik soru tiplerinden biridir bu arkadaşlar. Kesinlikle her kaynakta vardır. Çıkmış sorularda da iki üç tane var. Hem de aynı tarz. Evet, geçtik diğer sorumuza. Evet, ne diyor arkadaşlar? Fx eşittir iki x eksi dört. F bileşke G üç. Yani F'de G üçü istemiyor mu bizden? Bir düşünün. İsterseniz bileşkeyi de hesaplayabilirsiniz ama gerek yok. F'de arkadaşlar G üç demektir F bileşke G. Bir daha şöyle yazayım. F bileşke X, F'de X gördüğünüz yere G X yaz demektir. Şimdi G üçü bulalım arkadaşlar. G üç eşittir üç çarpı üç artı altıdan ne geldi arkadaşlar G üçümüz? Önce G üçü hesapladık. Çünkü F bileşke G üç isteniyor bizden. üç kere üç evet dokuz. dokuz altı daha arkadaşlar on beş geldi. G üçümüz on beş. Peki şimdi şurada G üç yerine on beş yazarsak sırada F on beş isteniyor o zaman. Şurası on beş olduğu için. iki çarpı on beş eksi dört olacaktır. F'de x yerine on beş yazdık. otuzdan dört çıktı. yirmi altı cevap Denizli arkadaşlar. Devam ediyorum.
İsterseniz bileşkeyi bularak da yapabilirsiniz. Evet, artık Milli Eğitim kitapları da fonksiyonu bir makine olarak tanımlayarak anlatıyor. Ve kitaplarda bol miktarda, özellikle Milli Eğitim kitabında bu tarz sorular söz konusu. Serhat bilgisayar dersinde bir bileşke fonksiyon uygulaması tasarlıyor. Programa göre seçilen sayı önce gx fonksiyonunda yazılıyor. Ardından çıkan sonuç fx fonksiyonunda yazılıyor. Elde edilen sonuç mavi bölümde görüntüleniyor. Buna göre seçilen sayı üç ise mavi kutuda görünen sayı nedir? Yani üç önce g'ye atmış. Hop şuradan bak üçü atmış. X'in yerine üçü atmış. üç çarpı üç artı bir. G'den on diye çıktı. Hop on olarak buraya gitti. Sonra orada iki katının üç eksiğine dönüştü o x. on yedi olarak mavi bölgeye çıktı. Cevap Ceyhan arkadaşlar. <laughs> Pardon <laughs> bu arada. Ee, evet sevgili gençler. Diğer sorumuzdayız. Bir parçalı fonksiyon sorusu f a eksi altı demiş. Şimdi a eğer birden büyük bir sayı olsa a'yı burada yazarız. Yani iki a eksi dört eksi altı deriz. iki a eksi iki eksi dört'ü artı attım, a eksi bir. İyi de a'ya biz birden büyük dedik. Eksi bir çıkabilir mi? Demek ki a birden büyük değilmiş sevgili gençler. A birden küçük olursa aşağıda yazmaz mıyız? Değil mi? bir eksi üç eksi pardon a eksi üç. X gördüğüm yere a'yı yazıyorum. A eksi üç eşittir eksi altı. A eksi üç karşıya artı attım. Eksi üç geldi. Doğru. A birden küçük çıktı mı? Evet. Birden büyük olsaydı burada, birden küçük olunca burada yazacağız. Birden büyük olunca yazınca a'yı eksi altıya eşit deyince sonuç yani a değerimiz birden büyük gelmiyor. O yüzden a'yı birden küçük olan yerde yazdık. A eksi üç sonucu eksi altıya eşitledik ve a değerimiz birden küçük geldi. Demek ki a eksi üçmüş sevgili gençler. Devam ediyorum. Yine çok klasik bir soru tarzıdır. Ö S Y M'nin de çok kullandığı bir soru tarzıdır. F fonksiyonu birebir ve örten olmak şartıyla. Burada en önemli şey şu. Paydayı sıfır yapan değer tanım kümenizden çıkarılır. Demek ki bu altı x değeri paydayı sıfır yapıyordu. Ters fonksiyonumuzun paydasını sıfır yapan da değer kümesinden çıkarılır. Çünkü ters alırken değerle tanım yer değiştiriyor. Bu bizim tanım kümemiz oluyor. Paydayı sıfır yapan alınamayacağı için de çıkarılması gerekiyor. Demek ki paydayı altı sıfır yapıyor şu konumdayken. X yerine altı yazdığınızda paydanın sıfır olması gerekiyor ki tanım kümesinden çıkarılsın. on sekiz iki daha yirmi. yirmi eksi b sıfır ise b'yi yirmi bulduk arkadaşlar. Hadi bunun tersini alalım.
Küçücük bir hatırlatma. Pratik yöntem ax artı b bölü cx artı d'nin tersi alınırken yukarıdaki x'in katsayısıyla aşağıdaki sabit hem yer hem işaret değiştirirdi. Diğer durumlara yani B, cx'e b'ye dokunmazdı. Hadi ters alalım o zaman. Aşağıdaki eksi b artı iki yukarıya b eksi iki yani işaret değiştirerek x'in katsayısı olarak çıktı. A eksi iki de eksi a artı iki olarak işaret değiştirerek aşağıya indi. Demek ki eksi iki paydayı sıfır yapıyor ki değer kümemizden çıkarılmış. X yerine eksi iki yazıp sıfır eşitledik. Eksi altı eksi a artı iki eşittir sıfır. Eksi dört eksi a eşittir sıfır. A eksi dört geldi sevgili gençler. E B yirmi, A eksi dört topladınız. on altı geldi. Paydayı sıfır yapan tanım kümesinden, tersinin paydasını sıfır yapan değer kümesinden çıkarılır. Yine çok kullanılan bir kalıp sorudur arkadaşlar. Evet. Basit bir soru, bir bakarsanız kendinize çok rahat cevaplamışsınızdır diye düşünüyorum. Buranın yedi olmasını istiyorum. X yerine ne yazarım? Ne yazarım? iki değil mi? dokuzdan ne çıkarsa yedi olur. iki. Eşitlik bir terazidir. X'e ne yazıyorsunuz? Her yerde aynı şeyi yazmak zorundasınız. Değil mi? Her yerde. Hem burada hem burada iki yazdık. F yedi eşittir. yedi kere iki on dört. on dörtten üç çıktı arkadaşlar. on bir cevap Bursa geldi. on birinci soru resmen e, işte şu andaki yeni nesil sorulardan ve karşımıza gelebilecek bir soru tipi. Ya tamamen yorum burada. otuz saniyede tamamen doluyormuş otuz santim. Ve bize diyor ki bu süre boyuncaki e, suyun yüksekliğini veren grafik sizce hangisidir diyor. Şimdi A'ya baktığınız zaman sizce değil de olabilir diyor. A'ya baktığınızda çok düzenli bir artış var. Dümdüz bir bardak olsa, hani dümdüz hiçbir çıkıntısı, girintisi olmayan bir bardak olsa A'yı tercih edebilirdim ama öyle değil arkadaşlar. Bak ben nasıl düşünürüm? Bunun alt kısmı biraz dar. Önce Önce bir anda hızlı bir şekilde, tabii ki doğru orantılı olarak değil, hızlı bir şekilde bir yükseklikte artış olacak. Sonra biraz yavaşlayacak şu kısım değil mi? Yavaş yavaş dolacak. Yani biraz süre artacak. Şurada süremiz biraz yavaş gidecek. Çünkü şurada daha çok su alacak. Sonra bir anda çok daha hızlı yükselecek. Çünkü niye? Dar olduğu için daha hızlı dolacak. Şöyle baktığınız zaman cevap ne geldi arkadaşlar? Edirne geldi. Hocam Ceyhan'la Edirne benziyor. Lütfen Ceyhan'da dümdüz gidiyor. Doğru orantı var. Doğru orantı olması için hiçbir girinti çıkıntı yok. Yani çok düzenli bir şekilde artış olmalı. Saniyedeki artış miktarı eşit olmalı. Burada öyle değil. Önce çok hızlı yükseliyor. Sonra yavaşlıyor, değil mi? Sonra birden çok hızlı yükseliyor.
Evet sevgili gençler, tamamen yoruma dayalı güzel bir soruydu. Reel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu her sayıyı kendinin üç katının iki fazlasına eşliyor. Bak denklemi yazdık. X'e gir olarak makineye giriyorum. üç katımın iki fazlası çıkıyorum. E o zaman eksi birin görüntüsü diyor. Yani makineye eksi biri at. Nasıl çıkacak? üç çarpı eksi bir eksi üç. Eksi üçe iki eklediniz. Eksi bir cevap Ceyhan geldi sevgili arkadaşlar. Geçiyorum diğer soruya. Evet, f sabit fonksiyon. Şimdi sabit fonksiyonla ilgili bir bilgi hatırlatmak istiyorum yine size. Ax artı b bölü cx artı d'de sabitse eğer bu f fonksiyonu x'in katsayısının x'in katsayısına oranı sabitin sabite oranına eşitti. Hatta bu oran fx'e eşitti sevgili gençler. Şimdi o zaman x'in katsayısı üç, lütfen dikkat edin. X'in katsayısı eksi bire, iki a'ya, hatta o da fx'e eşitmiş. A buradan içler dışlar yaparsanız eksi üç bölü e, yok eksi iki bölü üç geliyor. İsterseniz hemen yapayım. üç a eşittir eksi iki, a eşittir eksi iki bölü üç geldi. Fx de eksi üç geldi. Burada şu çok önemli. X'in yerine ne yazarsanız yazın. Şimdi A isteseydi cevap eksi iki bölü üçtü. Şıklara da koymuş bak şaşırtmacı olsun diye. Eksi iki bölü üçün bir milyarıncı kuvvetini de alsanız, iki milyonuncu kuvvetini de alsanız, sonuçta fx sabit. Ne yazarsanız yazın sonuç eksi üç olacaktır arkadaşlar. on üçün cevabı Bursa geldi. Diğer soruya geçtik. Evet, tanım kümesini verip görüntü kümesini istediğinde, ki bu doğrusal bir fonksiyon olduğu için bu çok önemli. Direkt sınırları yazabilirsiniz. Eksi üç açık aralık. X gördüğüm yere eksi üçü yazdığımda çıkan sonuç açık aralık olmalı. Eksi altı değil mi? Yanlış koymadık. Eksi üç kere iki sevgili gençler. Ee, ha doğru, artı altı. Artı altı beş daha on bir. Fakat açık aralık olduğu için eksi üç. on bir de benim kümeme dahil olmamalı. Açık olmalı. dört kapalı. X gördüğüm yere dördü yazdığım zaman eksi sekiz artı beşten eksi üç çıkıyor. Fakat dört kümeme dahil olduğu için eksi üç de kümeme dahil olmalı. Yani eksi üç kapalı, on bir açık. Cevap ne geldi sevgili arkadaşlar? Bursa geldi. Devam ediyoruz. Diğer soruya geçtik.
Evet, fonksiyonumuz birim fonksiyon olduğuna göre demiş. Birim fonksiyon ne demekti birim fonksiyon? Fx eşittir x demekti arkadaşlar, değil mi? O zaman x'in katsayısını yani a eksi dördü bire, b eksi ikiyi neye eşitliyoruz? sıfıra. Neyden dört çıkarsa bir olur? beş. B'de iki geldi, değil mi? A üzeri B, beş üzeri iki, yirmi beş geldi. Cevap Bursa sevgili arkadaşlar. Evet, geçiyorum on altıncı sorumuza. Evet, ÖSYM'nin yine kullandığı bir tarz. Bakın aslında denemelerimiz çok değerli ve kıymetli. Yerinizde olsam hani yapamadığım soruları iyice irdelerim. Her biri çıkmış soru kalıpları e, ve ÖSYM'nin tarzı olan sorular çok fazla. Şimdi şurası sekiz olduğunda, şimdi f sekiz önce ne demek istediğini bir anlatalım. Şu değişken ve kırmızı olan doğru. X sekiz olunca sekize, on altı olunca on altıya kayıyor. Fonksiyonumuz da taralı olan olarak tanımlanıyor. Şimdi x sekiz ise şu fonksiyonumuzda yerine yazarsak iki kere sekiz on altı, yüksekliğimiz on altı gelecektir. Fonksiyonda yerine yazdık. Şimdi taban sekiz, yükseklik on altı bölü iki, altmış dört. F sekiz altmış dörtmüş arkadaşlar. F on beşe bakalım şimdi de. Burayı on beş verdiğimizde fonksiyonda yerine yazınca y'sini buluruz değil mi? on beş ile ikiyi çarptık otuz. <clears throat> on beş çarpı otuz bölü ikiden on beş ile on beşi çarptık iki yüz yirmi beş. Peki F sekiz ile F on beşi topla diyor arkadaşlar. iki yüz seksen dokuz cevap Denizli geldi arkadaşlar. Fx fonksiyonunun grafiği yukarıda verilmiştir. Tanım kümesi eksi altıya bir bakalım. Baktığımız zaman eksi altı ile bir arasındaki bütün x değerleri kullanıldığı için ve uçları da kapalı olduğu için doğru. Hadi fonksiyona koyalım. F eksi üç, x'e eksi üç olan noktanın y'si ne demekti? Neye götürüyor demekti? Eksi iki. F sıfır o zaman arkadaşlar sıfır. F bir üç topladığınızda sıfır yapmaz. Doğru değil. Görüntü kümesi gittiği y değeri demekti hatırlarsanız. Hadi bakalım. Eksi iki ile üç arasındaki tüm değerleri alıyor mu? Evet. Demek ki o zaman eksi iki, üç kapalı aralığı sevgili arkadaşlar. Cevap bir, üç Edirne doğru. Geçiyoruz on sekizinci sorumuza.
Çok klasik bir sorudur yine. F biri verip F yediyi istemiş. F biri birden yediye doğru gideceğiz. Önce x'in yerine bir yazalım. bir çarpı F iki olur. iki yazalım. iki çarpı F üç olur. Tabii yediye kadar yazarız ama yüze kadar olsa yazamazdık. Ne yapacağız? F altı eşittir altı çarpı F yedi. En son F yedi olduğu yerde durduk. Taraf tarafa çarptık sevgili gençler. Neden? Çarparken karşılıklı F ikiler falan sadeleşir ama toplarsak ı-ı, hiçbir yere gitmez. O yüzden de çünkü iki F üç var. Burada bir tane F üç olacak. Sağ gitmez. Taraf tarafa çarpmada çarpıyoruz. Toplama çıkarmada topluyoruz. Burada çarpma olduğu için çarptık. Karşılıklı F ikiler, F üçler en sonunda F altı sadeleşti. F bir eşittir bir, iki, üç, dört, beş, altı yani altı faktöriyel çarpı F yedi kaldı. F bir de yüz yirmiymiş arkadaşlar. yüz yirmi de beş faktöriyel değil miydi? Aynen, değil mi? Yani şuraya kadarı sadeleşti, bir oldu. altıyı da karşıya bölüm attım. F yedi bir bölü altı oldu. Cevap Adana sevgili gençler. Evet, on dokuz sanırım sorumuz. Ee, ya da yirmi tam olarak bilmiyorum. F'in tanım kümesi bir, iki, üç, dört, beştir. Doğru mu? Doğru. Görüntü kümesi gittiği yerdir. Eksi bir, eksi iki, sıfır ve ikidir. Doğru. Değer kümesi, değer kümesi bunların hepsiydi. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki doğru. F üç ile F dört aynı yere gitmiş. E doğru. F bir eksi ikiye gitmiş. F iki eksi bire gitmiş. Toplamları iki yapmaz arkadaşlar. Edirne yanlış. Evet, son sorumuz. Bakın içeriği dışarı cinsinden yazacağım. Şurayı isterseniz iki tane yöntem var. Birincisi şu. Değer verdiği için bunu eksi bire eşitler. İçler dışlar yapar. X'i bulur. Yerine yazarsınız. Ama ben açıkçası şu yöntemi kullanmak istiyorum. Çünkü bize direkt fx'i de sorabilirdi. Öyle sorular da var. Arkadaşlar içeriye a dedim. İçeriye a dedim. Tamam mı? Yani üç x eksi bir bölü x artı ikiye a dedim. Şu fark ettim. X artı iki yukarı çıkmış. Bunun dedim çarpmaya göre tersini alsam x artı iki bölü üç x eksi bir bir bölü a olur. Fakat eksi altı demiş. Şunu demek ki eksi iki ile çarpmış. Her iki tarafın altını eksi iki ile çarparsam Eksi altı x artı iki olur ki eşiti verir. Demek ki o zaman içeriye a dersem dışarıya içeri cinsinden yazmış oluyorum. Dışarı eksi bir bölü iki a mı olur? Soru bitmiştir. A yerine eksi biri yazarsanız sevgili gençler artı bir bölü iki yapacaktır. Yani bu da hani fx'i sorsaydı fx eşittir eksi bir bölü iki x diyecektik. Ha, ilk yöntemle de yapmanızda hiçbir mahsuru yok. Eksi biri eşitle içler dışlar yap, x'i bul yerine yaz. Ama benim buradaki hani amacım fx'i sorsaydı ne yapardığı da öğrenmek. İçeriye a diyoruz. Dışarıya ona benzetmeye çalışıyoruz. Yani şuna ulaşmaya çalışıyoruz. X artı iki yukarıda olduğu için çarpmaya göre ters aldım. Eksi üç yani artı üç eksi altı. Eksi iki ile aşağıyı çarptım ve istediğime ulaştım. Evet sevgili gençler, inşallah iyi yapmışsınızdır sınavda. Teşekkür ediyorum hepinize. İyi dersler sevgili gençler.